Son sorum hocam, içimdeki Allah sevgisini daha da arttırmak istiyorum. Ne yapmam gerek? Ya Allah diyor ki Allah insanlar için zaluma ve cehula diyor. Her gün onu düşünüyorum ya. Mesela bu Fashion T V her gün akşama kadar seyrederim ben. Yani açık olan televizyondur yani. Uçuyorlar. Kendi alemlerindeler. Uyuyorlar adeta. Hopluyor, zıplıyor, yürüyor, gidiyor, geliyor falan. Yani sanki haşa Allah'tan hiç haberi yok.
Tabii. Evet.
Bu nasıl bir akıldır ya? Ben her seferinde istiğfar aklıma geliyor. İstiğfar ya ne ürküntü verici bir durum yani.
Evet.
Artistik hareketler, telefon dinliyor gibi yapıyor. İşte telefonda mesajına bakıyor gibi, duvara biri yaslanmış. Birinin ayakkabısını göstertiyor. Ulan nihayeti lastikten veyahut plastikten veyahut işte kauçuktan, mavuçuktan parçalar. Ona seviniyor ya çocuk gibi böyle çantaya bakıyor böyle <laughs> bayram ediyor. Sanki çok önemli bir şeymiş. Ulan nihayet ya eşek derisinden ya at derisinden yapılmış bir şey yani.
Tabii. Evet.
Yahut ne bileyim koyun derisinden yapılmış bir şey. Ne oturup havalara giriyorsunuz? O bir sahibi var. Tombul bir şey. O da uçuyor havalarda. Ulan şişman falan yani her an ölebilir o Allah alem yani. Her an bir kalp enfarktüsüne bir şey yapıyor.
Evet.
Habire vodka reklamı yapıyor. Bilmem ne yapıyor falan. Ya bir Allah'tan, dinden bahset. Bir ahiretten bahset.
Evet.
Sürekli hopluyor, zıplıyor. Japonlar, Çinliler onlar da kafalanmışlar. Onlar da gariban, onlar da onlarla beraber hopluyorlar. Kadeh kaldırmayı da bilmiyor böyle. Onlara göstertiyor nasıl olacak. <laughs> Alıyor direkt güp diye içiyor, o da şaşırıyor. <laughs> Havaya kaldır lan falan gibisinden bir usul. <laughs> Yani bir garibanlıktır gidiyor böyle bir acayip durum. Mesela aslan gibi delikanlılar çocukları abuk subuk şekillerde boyuyorlar. Şekilden şekle sokuyorlar.
Evet.
Çocuklar kimi dilini çıkarıyor, kimi parmağıyla hareketler yapıyor falan. Yani onları da böyle kişiliklerini garip hale getirmişler.
Evet. Tabii.
Kızlara bakıyorum, göz kırpmalar falan böyle. Bir gözünü kırpıp açıyor falan böyle anormal e, bazı hareketler görüyorum ben. Yakışmayacak hareketler. Halbuki aslan gibi kızlar ne kadar güzeller. Onlar böyle kaliteli, e, kişilikli yönlerini geliştirseler falan insan onlara aşık olur yani. Acayip beğenir.
Tabii. Evet.
Tabii evet.
Tabii.
Ya, ya hep yazık oluyor diyorum. Mesela düşünüyorum, bakıyorum. Hep yazık oluyor diyorum. Ya inanılmaz güzel kızlar var.
Evet.
İnanılmaz güzel mesela. Delikanlılar da aslan gibiler. Hareketlerine falan bakıyorum. Yani o kadar acayip hale getirmişler ki çocukları.
Ellerinde fırçalar akşama kadar çocukların suratına alıyor, onu sürüyor, bunu o saçlarını düzleştiren bir yakan mı? Bir alet var elektrikli.
Evet hocam. Evet.
Çekiştiriyor çocukların saçlarını falan. Ulan zaten onların körpecik saçı var. Ne dayanacak ona? Her Allah'ın günü, her Allah'ın günü elektrikli bilmem neler. Suratına oradaki bilmem yoğurt gibi şey sürüyor. Hepsinin cildi bozulmuş çocukların falan.
Evet.
Ya yirmi, ya yaşlanmış artık yirmi üç yaşına geldi diyorum. Artık bir son anları. yirmi, yirmi beş zaten bitmiş. Ya bu böyle hayat olur mu ya? Sonra hiç göremiyorsun o çocukları. Yok oluyorlar. Arkasından yeni körpe nesiller geliyor. Efendim, kişilikli olsalar benim anladığım anlamda yani onlar ne şahane insanlar olur. Ya inanılmaz güzel kızlar var. İnanılmaz güzel. Acayip tatlılar. Boylu boslu falan. Ama çocuklar hep gönlü hani boş şeyle meşgul diyor ya. Hep o, o moddalar. Boş işler.